Bazen kelimeler vardır, e, böyle ruhunuza işler, değil mi? Sanki bir an durup nefes almanızı gerektirir. Bugün elimizde de tam öyle sarsıcı bir tespit var, bir vecize. Gıybet, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. Yani çok yoğun bir ifade. Gelin isterseniz bu ifadenin katmanlarına biraz daha yakından bakalım. Nedir bu düşmanlık, kıskançlık, inat ve gıybet arasındaki e, karanlık bağ?
Gerçekten de çok güçlü bir başlangıç noktası bu, evet. İnsanı şöyle bir durduran cinsten. Çünkü bu cümle gıybetin hani sıradan bir laf salatası olmadığını söylüyor bize. Aksine belli ruh hallerinin, yani adavetin, hasedin, inadın bir dışa vurumu, hatta belki de bir aracı olduğunu ima ediyor. Özellikle o silah benzetmesi.
Evet, silah benzetmesi çarpıcı.
Hem de alçak bir silah olarak tanımlanması. Bu, eylemin niteliği ve niyeti hakkında çok şey fısıldıyor aslında.
Peki önce şu gıybet kelimesiyle başlayalım mı? Kaynak doğrudan tanımlamıyor belki ama kullanıldığı yer bize ne anlatıyor? Hele bir silah olarak görülmesi. Bu ne demek?
Yani kaynak burada gıybeti e, bildiğimiz anlamda zararsız bir sohbet gibi görmüyor kesinlikle. Onu potansiyel olarak zarar veren, yaralayan bir araç konumuna koyuyor. Bir silah yani, evet. Ama kim kullanıyor bu silahı? İşte orası daha da önemli.
Kimler kullanıyor?
Kaynak açıkça söylüyor. Ehli adavet, yani içinde düşmanlık, kin biriktirenler. Sonra haset, yani kıskançlık duyanlar, başkasının iyiliğini çekemeyenler ve tabii inat, yani e, inatçılık edenler, doğruya karşı direnenler. Bu üç grup insanın gıybete en çok başvurduğunu söylüyor. En çok istimal ettikleri diyor ya.
Hı hı.
Bu şey demek, yani rastgele bir eylem değil bu. Belirli bir motivasyonla bilinçli olarak kullanılan bir yöntem olduğunu gösteriyor bize.
Anladım. Peki bir de şu alçak bir silah ifadesi var. Neden bu kadar ağır bir sıfat? Neden alçak?
İşte o alçak sıfatı çok kilit bence. Bu, bu silahın kullanımının onurlu olmadığını, meşru olmadığını anlatıyor. Yani e, mertçe değil, aşağılık, gizli saklı, arkadan iş çeviren bir saldırı yöntemi olduğunu vurguluyor. Hani doğrudan yüzleşmek yerine kişinin arkasından konuşarak, onun savunmasız anını kollayarak zarar vermeyi seçen bir yol bu. İşin ahlaki boyutuna dikkat çekiyor.
Yani silahın kendisi kadar onu kullananın niyetini, ahlakını da mı işaret ediyor?
Kesinlikle, hatta belki daha çok onu. Düşünün, düşmanlık, haset ve inat.
Bu duygular kişiyi nasıl bir noktaya getiriyor ki böylesine alçak olarak nitelenen bir yönteme başvuruyor? Kaynağın bu üç özelliği, yani adavet, haset ve inadı bir arada zikretmesi de bence boşuna değil.
Birbirini besliyor olabilir mi bu duygular?
Çok muhtemel. Genellikle bu tür olumsuz duygular bir sarmal oluşturur ya, biri diğerini tetikler, güçlendirir ve gıybet de bu karanlık sarmalın hem bir sonucu hem de belki o sarmalı devam ettiren bir yakıtı haline geliyor.
Hı hı.
En çok istimal ettikleri demesi de bu insanlar için bunun artık bir davranış kalıbı haline geldiğini düşündürüyor.
O zaman şöyle toparlayabilir miyiz? Bu kısa ama e, gerçekten yoğun ifadeden çıkan ana fikir şu: gıybet öyle basit bir dedikodu, boş konuşma değil.
Değil, kesinlikle değil.
Köklerinde çoğunlukla düşmanlık, haset, inat gibi derin ve aslında yıkıcı duygular yatıyor. Bilinçli kullanılan, inciten bir araç, manevi bir silah adeta ve ahlaken de sorumlu, yani alçak bir yöntem.
Tam olarak bu. Çok güzel özetlediniz. Ve belki e, bu analizin sonunda aklımızda kalması gereken bir soru daha beliriyor.
Nedir o?
Madem gıybet, bu kadar olumsuz ruh hallerinin, yani adavetin, hasedin, inadın en sık kullandığı alçak bir silah, o zaman bu silahın bu kadar kolay kullanıldığı, hatta belki farkında bile olmadan teşvik edildiği ortamlar hakkında ne düşünmeliyiz? Hangi toplumsal ya da bireysel zafiyetlerimiz buna izin veriyor?
Çok doğru bir nokta.
Hangi sessizliklerimiz, hangi değer aşınmalarımız bu görünmez ama e, etkisi büyük silahın dolaşımda kalmasına yol açıyor? Bu sorular, ifadenin işaret ettiği daha geniş resmi görmek için bir kapı aralıyor sanki. Yani bu cümle sadece bir durumu tespit etmiyor. Aynı zamanda bize, çevremize, ilişkilerimize dair de çok şey düşündürüyor. Bir ayna tutuyor adeta.